Kayseri-Sivas Karayolu, Sivas istikameti, kilometre 20, karla karışık yağmur yağışı devam ediyor. Yol zemini ıslak, seyir halinde denetimlerimiz devam etmekte.
Pınarbaşı Kayseri yolu 83. kilometre bölge trafik yönü. Hava kar yağışlı, zemin karla kaplı, yol trafiği açık.
Kayseri Malatya Karayolu Malatya istikameti. Yağmur yağışı devam ediyor. Zeminimiz ıslak. Kontrollerimize seyir halinde devam ediyoruz.
Pınarbaşı Malatya yolu kilometre 20. Havada kar yağışı var. Zemin ıslak. Yol trafiği açık. Yolda kalan araç yok.
Ankara Kayseri istikameti. Yağmur yağışı mevcut. Zemin ıslak. Yol trafiği açık. Herhangi bir olumsuzluk yok. Tamam.
Kayseri Niğde Karayolu, Kayseri Yesari istikameti, kilometre 19 civarı. Bölgemizde karla karışık yağmur yağışı devam ediyor. İntikal eden olayımız yok. Güzergahlarımız trafiğe açık.
Kuzey Çevre Yolu. Zemin ıslak. Havada sis mevcut. Yağmur yağışı mevcut. Yol trafiği açık.
Kayseri Malatya yolu Malatya istikameti kilometre 19. Hava hafif derecede kar yağışlı, zemin ıslak, zeminde etkili değil. Kontrollerimiz seyir halinde devam etmektedir.
Kayseri Niğde Karayolu. Hava kapalı. Zemin ıslak. Yağmur yağışı zaman zaman devam etmekte.